Gençlere dedim ki, bizim Edirne diye bir sınırımız var mı dedim. Var tabii dediler. Bunu hemen anladılar. Orada Türkiye ordusuna ait askerler nöbet bekliyorlar değil mi dedim. Ne bekliyorlar orada? İşte filan ülkenin kötü bir niyeti olur, sınırımıza geçerse onu durdurmak için bekliyorlar. Çok güzel, bu doğru. Sabahtan akşama kadar nöbet tutuyor diyelim. Hani böyle bir nöbet tutuyor asker. Veya 2 saat nöbet tutuyor. Oradan birisi geçerse ona geçme diyecek. O da geçecek. Geçerken onu vuracak, o onu vuracak. Dolayısıyla şehit olma ihtimali var. Şehit olursa hemen orada bir tören yapılacak. Anasına babasına haber gönderilecek. Senin oğlun şehit oldu bu vatan için denecek. Öyle mi? Öyle. Bu bir şeref mi? Şeref dedi. Niye? Vatanı bekliyordu. Güzel. Peki orada 2 saat ya da akşama kadar nöbet bekledi. Hiçbir olay da olmadı. Nöbetçi arabası geldi, onu aldı gitti. Çağırdı kumandanı. Bir şey oldu mu senin nöbetinde? Olmadı efendim dedi. Atın bunu hapse. Vatan haini bu. Niye? Sen bir işe yaramadın. Biz seni orada bir işe yarayınca diye nöbete koyduk. Bir olay olmadığına göre sen vatan hainisin. Böyle mi yorumlanıyor? Yoksa onu Mehmetçik diye bütün vatan gene bağrına basıyor mu? Olay olması şart değil ki. Sen o nöbette misin? Nöbetteyim. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. Bir kısmı şehit oldu gitti. Bir kısmı da nöbetini bekliyor. Sen İmam-ı Azam olacak gibi çalışıyor musun? Fatih olacak gibi çalışıyor musun? İnfak eden bir Abdurrahman İbni Avf gibi olmaya özenip çalışıyor musun? Çalışıyorsun. Oldun olmadın sana ne? Senin emeklerini zayi edecek, enerjini yok sayacak bir Allah'ın mı var senin haşa? Ashab-ı kiramdan yatağında ölenlerin derecelerini düşük mü tuttu Allahu Teala? Yoksa sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatağında bile ölsen şehit olabilirsin mi buyurdu. Kanların diz boyu olduğu meydandakine de şehit diyor. Yatağında ölene de şehit diyor. İkisinin ortak paydası ne? Allah için fedakarlık arzusu. Onun için gençler bilmeli ki sen Allah'ın kulu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetisin. Siz nöbetinize sadık olun. Elbette gaybı bilmiyorum. Ama adım gibi bir şey biliyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ya Rabbi ya Ebu Cehil'i ya da Ömer'i nasip et de din güçlensin biraz diye dua ettiyse, ben şu medreseleri bırak bir kenara. Onlar zaten hazır adaylar. İmam hatipleri bırak bir kenara. Hazır aday o zaten. Adı şanı İslam'la ilgisi olmayan bir fakültede okuyan gencin bile Geçmişi ne olursa olsun, biiznillahü teala ben geldim, niye gizli duruyoruz diyeceği o gençlik heyecanıyla ümmetimi ayakta tutacağını umutla bekliyorum. Allah'a güvendiğim için bekliyorum. Şeriatımı böyle inandığım için, böyle bir dinim var benim, mağlup olmaz bir dinim var diye biliyorum. Aşere-i Mübeşşere'nin 7 tanesi, 10 kişiden 7'si gençlerden oluştuğu için böyle umut ediyorum. Benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir işi boşuna yapmaz. 17 yaşında çocuğa ordu teslim edip ahirete gitti. Anladım ki ben 17 yaşındaki çocuklara güvenin demek istedi bize. Her ne kadar hocalar 37 yaşındakine bile adam gözüyle bakmıyorsa da, babaları da bundan adam olmaz diyorsa da ben Allah'a güveniyorum. Çıkar meyhaneden, gelir bu ümmetin yüzünü güldürür Allah'ın izniyle diye düşünüyorum. Kaldı ki meyhanede olmayan zaten aday bunun için Allah'ın izniyle. Genç kardeşlerime dedim ki, şehit olmayı arzu etmeyin şimdilik. Allah'ın dininin şahitleri olun. Dahi. Şehit olsan elbette büyük makam ve sen kazanıp gideceksin. Ben bir şey kazanamayacağım. Bu ümmetin şeriatının, fıkhının ve bu ümmetin dirayetinin yıkılmayışının şahitlerinden biri sen ol. Şehitlikten fazla kazansın ümmet. Şehitlikte hep kendine çalışıyorsun. Bu ümmetin şahidi, Kur'an'ın şahidi, İmam-ı Azam olma yolundaki gayretin şahidi olursan bu ümmet kazanacak Allah'ın izniyle. Ümmetimizin kazanması daha önemli değil.